Udyr hakkında ne düşünüyorum? Ya bazıları oynuyor Udyr'ı şeyle. Sunfire, Lich Bane build'i yapıyorlar. Okey char aslında ama erken oyunla orta oyun iyi, oyun uzayınca biraz kötü. Çünkü bir yerden sonra kite'lanıyor artık yani karakter tek CC'de ölüyor. Ama 1v1'leri güçlü, objektifleri okey. Birazcık mobility'si var. Ama mesafe kapatma şey yok. Nasıl diyeyim böyle. Oynanan bütün şampiyonlarda %90'ında böyle bir dash falan var. Ne bileyim duvardan geçme skill'i vesaire. O tür şeyler var. Udyr o konuda eksik. Yani karakterin girişi var, çıkışı yok. Var aslında mobility'si ve shield olduğu için ama çok efektif değil. Late game'i kötü diyelim. Düşüyor yani bir yerden sonra. Bakalım ne gelecek takımdan. Ona göre bir şeyler alalım. Alistar Jhin. Tamam, bot lane'imiz güzel. Mid'imiz de iyi bence. Zoe pick'i de güzel. Buraya ayak uydurabileceğimiz bir şey alalım. Top lane'i de görelim bir. Aynı anda pickleyeceğiz de gösterir herhalde ne alacağını. Talon Udyr. Bak az önce Udyr hakkında konuştuk ve Udyr geldi. Udyr'dan korkmuyorum da Talon'dan birazcık korkuyorum ya. Talonlar çok manyak oluyor arkadaşlar. Çok roam muam atıyorlar. Jungle'ların kabusu ya. Duvardan zıplayıp zıplayıp ya jungle'ına giriyor ya sürekli gank atıyor lane'lere. Ama dediğim gibi mid lane'imiz iyi oyuncu. Çok rahat edeceğini sanmıyorum Talon'un bunun karşısında. Janna Ziggs bot lane. Bence oyunu bottan kazanmamız lazım arkadaşlar. Bota ağır camp atacak bir şey lazım bana. Çok ağır. Ben sevmiyorum böyle AP pickleri bot lane'de. Kötü bence. Onları direkt domine etmemiz lazım ya. Bence bir tane daha oynayabiliriz Jarvan. Aslında var ya, ben buraya MR alacağım. Çünkü çok AP'ler. Udyr da yüzde kaç AP bilmiyorum ama en azından %50 <clears throat> AP vuruyor. Arkadaşlar ben bu golemi alacağım bu arada. Golem alabiliriz bence. Kuşları almayalım da bunu alalım ya. Hem güzel para veriyor hem de alması basit golemi. Buradan Blue'umuzu alır üç oluruz. Udyr nereden başladı bilmiyorum ama top başladıysa bota pathingleyecek. Ben tam tersine pathingleyeceğim. Camille'in siperleri ne yapacağız? Böyle oynayanlar var ya Camille'i. Camille'i şeyi, Akali falan kimisi böyle oynuyor. Sebebini bilmiyorum ama matchup'tan matchup'a mı değiştiriyorlar bilemiyorum. Lane'i kazanmak için Ignite alıyor olabilirler. Biraz riskli ama yapıyorlar yani öyle şeyler. Bot lane'imiz dayak yemiş. Mid'deki çocuğa güveniyorum. İyi oyuncu o. Hiç bakmaya gerek yok mid'e. Armut'a bir gank attık galiba ya şimdi. Aa, bota da gitmek lazım da. Bot lane ölmüş zaten.
Tamam, kafi. Aa, Ignite atma işte kanka ya. Smite attığıma inşallah pişman olmam. Onu almam lazım hızlıca. Aa, Janna geldi. Dur dur. EQ'm yok ama. Belki flash'ı yoktur. Botta savaşmışlardı çünkü. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Udyr hala top'ta mı? Anlamadım. Ha, şuna da bakalım ya. Bizim support gelmiş. Güzel. Şimdi bu adam iyi oyuncuysa buna gank atacağız arkadaşlar. Bizi taşıyacak bu Zoe. Alistar'ı beklememe gerek var mı? Go. Kaçtı o ya. O duvarlardan atlaya atlaya kaçacak arkadaşlar şimdi. Ama buraya kaçıyor lan herif. Kaçar ki buradan kaçar. Boşuna wave kaybediyoruz ki. Yakalayamayız ki kanka. Her yerden zıplayıp kaçıyor ya. Kai'Sa da geliyor da çok salak bir char bu. Dur bakayım, Ali Rıza yakalar belki bunu. Şuradan kaçacak. Movement speed al. Ay, komboyu kaçırdı çocuk. Böyle yapmam lazım. Öleceğim yoksa çünkü. Biraz trollü koyduk ama şu an. Birazcık troll ya. Knight geldi de. Smite'ım var. Smite atıp savaşabilirim aslında da. Ama troll de orası artık daha ya. Yani devamı troll de oranın. Okey. Şuralara vision bakalım. Onu kırabilir miyim? Hayattaki şansım. Kıramadım. Udyr geliyor diye şey yaptım ama. Vision yok. İstersen zorlama kanka onu. İstersen zorlama onu. Çıkalım buradan. Talon geliyor. Yardım etmemiz lazım ama çocuğa. Kai'Sa'mız gelmiyor. Kai'Sa gelirse oynarız. Aha. Altı olursam ya da smite atabilirsem diyeceğim. Talon'u bu yüzden sevmiyorum. Adam arkadaşlar öyle bir kombosu var ki char'ın. Adam tek atıyor. Ah, stun'a vursaydı keşke. Neyse, onun ghost'u var, öldü her türlü ya. Yani okey bence. Çok kötü değil ama daha iyi olabilirdi bence. Biraz ayıp yaptığımız aslında ama çok gank attık ya buraya. Alistar çok gank attı buraya. Ne oldu burada arkadaşlar? Ne yaşandı?
Win trade yaptık ya Armut'a sanki. Oy, Camille var ya, bize sövse haklı ha şu anda. Güzel win trade attık vallahi ya. Jungle support uyumu. Ama dedim size şurada yürürken. Jungle support uyumu dedim. Adam öldü, ben de öldüm. Yapacak bir şey yok. Uyumluyuz. Kaybedersek oyunu bu arada burada kaybedeceğiz, biliyor musunuz? Aşırı büyük trolldü. Öyle böyle değil. Şey diyeceğim, Rift almam lazım. Udyr Drake'e girmiş olabilir. Şu Rift'i alayım. Bizim Zoe'ye verelim de bizim Toto'muzu taşısın ya. Bizi anca o çocuk taşır. Yoksa ben koşup ölmeye devam ederim şimdi. Nami'de bir şey oluyor. Gitmem lazım. Güzel flash, güzel flash. Ultim geliyor. Ama güzel, kesemedi onu ya. Tamam, güzel. Aa. Ay, shutdown bende kaldı. Bot lane dive yiyor. Udyr dive'lar onu. Tam kuleyi almamız lazım şimdi. Şöyle bir şey denesem keser miyim acaba? EQ ile kesemem de onu. Q, E ile falan keser miyim diye düşündüm de. Ay. Bu kule bana bir tane vuracak. Bot, aa, botu verdi. XX kuleyi alacak. W'su var ya. Ama bizim top lane kesmiş. O kadar lead verdik. Ama yine kesmiş. Fi flash'ını aldık, okey ya. Devam mı edeceğim? Gelirim bu arada. Devam edeceksen. Okay. Bir bakalım. Yine atlayıp zıplıyor arkadaşlar adam her yere. <laughs> Biraz killleri çalıyor muyum acaba ya? Bu Udyr top'ta kaç level? 9 level. Oğlum bu adam niye benden level önde ya? CS fazla çünkü. Az önce fazla değildi ama. Dur, geliyorum kanka yardıma. Şuradan kaçarız ya Q'yla. Ezik herif. Sal peşime sal. Bu da olmuş. Kai'Sa'mız bayılmış mı? Henüz bayılmamış da birazdan bayılacak galiba. Bizim Blue'yu da almış bu. Aslında var ya, bunun bu şeyle oynuyor ya arkadaşlar, Ghost'la. Tamam, güzel. Fena değil. Camille'in E'si gelince keseriz bunları ya herhalde.
Fena değil. Kafi ama sanki. Yeterli gibi. Ultimi beklesek daha iyi olur ya. Ultiyi beklesek iyi olur aslında. Udyr var burada. Ultim geldiği anda kazanıyoruz da savaşları. Not like this be kankam. Ultim gelecek. Şey var. Goredrinker'ım var. Burayı şimdi kazanacağız. Arkaya sarktı galiba. Buraya mı sarktı? Şuraya sarkmış. Bu fight heyecanlı ya. Şurada talon var arkadaşlar. Tamam, aşağı atlamış, okey. Ya Zoe'nin balonuyla oynayabiliriz ya da all-in yapacağım. Hangisi? Goredrinker'a güvendim, girdim ama iyi mi kötü mü anlayacağız şimdi. Kötüymüş arkadaşlar. Benle beraber oynarlar diye düşündüm. Yani bayağı tankladım aslında ama. Biraz da Goredrinker'a güvendim de iyi değilmiş. Adamlar içeride ejder bitiriyormuş, onu ben görmedim. Kötü fight ya bu. Bence Camille'in base atıp gelmesi gerekiyordu. O çocuğun üstünde 2.5-3K para var tahminimce. Çok skor aldı, base atmadı. Yanlış görmediysem emin değilim ama daha güçlü gelebilirdi bu savaşa. Base atacak vakti de vardı. Buraya bırakayım. Alsın bizimkiler. Öyle bir şey yok ama kanka, şımarma istersen ya. Manam yok. Jungle'a girip mana dolduracağım birazcık. Belki fight devam eder. Burada manamız doluyor ya arkadaşlar. Biraz manayı dolduralım şurada. Ay, pazara gitti çocuk. <laughs> Onu istersen sal kanka ya. Çok hızlı o çocuk. Aa, kaçmıyor. Keser miyiz onu? Garanti olsun dedim de yakıyorum. Bizimkiler arkada ölmüş. Okey, kendileri bilirler. Base'ledim ben. Sen ölme istersen de kanka. Dur bakayım, yardım ederim ben sana. Tamam. Tamam. Ama oyun bu nasıl oyun ya böyle? Atmayacağım lan flash'ı. Goredrinker.
Easy peasy bitches. Armut'a bir yazalım da bizi şey alsın ya. Takım alsın arkadaşlar. Mad Lions'ın jungle'ı kim? Onun ben slotunu alayım ya elinden. Bir kontratı sona ersin ya. Feshetsinler kontratını çocuğun. Beni alsınlar onun yerine. Oyun daha bitmedi bu arada. Ama bayağı güçlüyüm. Ya bunun yerine aslında diğerini alacaktım da o çok çok agresif, ona gerek yok. Bu Tiamat da tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Açıkçası. Tam işlevini bilmiyorum yani. Ay. Talon arkayı yok etti ya. Talon'a bakmamız lazım da. Aa, balon yedi çocuk. At balonu. Ben de şöyle vurayım kanka, sen balonu attığın gibi kafasına. Birazcık tanklayabilirim buraya bu arada bizimkiler kesmek isterse eğer. Kai'Sa'mız hiçbir savaşa gelmiyor. Niye öyle? Sürekli kule alıyor. O da okey aslında da. Ay, anti kanka. Tamam, abartmayalım ya. Karşı blue alıp çıkalım buradan. Aha. Aha. Ay. Border'ın kırla keserim kanka seni. Skill atmama bile gerek yok ya sana. Tamam ya. Kai'Sa'mız da bu arada güzel toparlamayı bildi çocuk. Gitti side'ları falan pushladı. Kulelere vurdu. O da artık oldu bu arada. Level'da öne geçmiş iki eşya. Muhtemelen üstünde parası da var. Her türlü iş yapacak duruma geldi. Çıkalım buradan. Rakibin bütün camplerini alıp böyle çıkalım bence. Ya da top'a mı? Bence bir base atmak lazım ama. Bütün her şeylerini sömürelim ya adamların. Hadi sen onu al. Biraz bitirelim ya. Dur, geliyorum. Tamam, base'e gerek yokmuş. Gerek kaçma kanka ya. Slow attı ama. Birazcık kuleyi tanklayabilirim. Ve sanmıyorum buradan bir şey çıkacağını. Hı.
Güzel güzel. Valla top'ta dedim ki arkadaşlar herhalde fena satış koyduk. Double kill'i verdik top'ta. Ama sıkıntı yoktu dediğim gibi. Çünkü mid lane aşırı güven veriyordu bana. Çocuğun iyi oynadığını biliyorum. Ama şu şeyi hangisini Camille honorlamayacağım ya. Normalde honorlardım da. Flame'ledi bize. Haklı bir flame'di ama yine de Zoe'ye verdik honor'u.